Kıymetli hocam, şimdi Suriye meselesine gelelim. Tabii ortalıkta çok farklı görüşler dolaşıyor. İşte bu işin içerisinde Amerika'nın eli var, İsrail'in eli var gibi böyle, Rusya'nın eli var gibi böyle çok farklı farklı görüşler dolaşıyor. Ee, bu konuyla alakalı hocam ne anlatacaksınız, ne, ne anlatırsınız?
Bir kere kimin eli var, kolu var, bacağı var onu ben bilmem. Türkiye'nin bedeni var bu işte. Türkiye'nin bedeni var bu işte. Öncelikle Suriyeli kardeşlerimi, Müslüman kardeşlerimi gönülden tebrik ediyorum. Gönülden tebrik ediyorum. on üç yıllık bir mücadelenin e, neticesinde kafir Baas rejimi yıkıldı, çöp oldu. Zalimlerin heykelleri köpek leşi gibi yerlerde sürüklendi. Elhamdülillah. Buna sevinmeyen adam yani imanını bir kontrol etsin. Öncelikle kardeşlerimizi gönülden tebrik ediyorum. Şimdi bu işin içinde ne var ne yok biz izleyiciyiz, bir vatandaşız, takip ediyoruz. Bir de ben sıkı takip ederim, severim böyle şeyleri. Bir kere o bölgede tabii ki Amerika var, o bölgede tabii ki Rusya var, Çin var, her şey var orada. Ama o bölgenin gerçek hakimiyeti güç olarak ve bölgesel insanlar olarak Türkiye'dedir. Oradaki Arap aşiretleri, Müslüman Arap Türk aşiretleri, Müslüman Kürt aşiretleri Türkiye ile el birliğindedir. Şimdi bak şunu bir kere ayıracaksınız. Orada Y P G P K K ile Müslüman Kürtleri ayıracaksınız. Bir kere bunu ayıracaklar. Şimdi bu işi analiz edelim. Yani kimin işine yarıyor bu iş? Şuradan bakabiliriz buna. Şu an Türkiye'de ve Suriye'de bu işe kim seviniyor? Kim üzülüyor? Müslümanlar seviniyor. E, devletin en üst makamından açıklamalar da geldi. Bakanlık düzeyinden, en üst makamından da açıklamalar da geldi. Demek ki bu iş devlet hakim. Ya Cuma günü öğleden sonra ben şaşırdım bu açıklama gelince. İnşallah kazasız belasız hedef Şam dendi. Pazar günü sabah namazı Şam Camii'nde kılındı. Devletin açıklaması buydu. Ha, demek ki bu işin onun parmağı mı var, bunun bacağı mı var, bunun kulağı mı var? Ya bırakın Türkiye'den e, bir şey koparmaya çalışmayın. Bu, biz, bu bir zaferdir. Bu zaferin de mutlak e, aktörleri Suriyeli Müslümanlarla Türkiye'mizdir. Bununla gurur duyacaksınız. Duyacaksınız. Bu duymayanlara söylüyorum. Şam'da namazlar kılındı. Hepimiz gözyaşlarıyla seyrettik. Müslümanların kurtulmasını, özgürleşmesini, kafir Baas rejiminin yıkılmasını, heykellerin yerde leş gibi sürüklenmesini gözyaşlarıyla seyrettik. Elhamdülillah. Buna seviniyoruz. Türkiye'nin de ne kadar bu işin içinde olduğunu biliyoruz. Ben ülkemi de bu işle ilgilenen bütün devlet büyüklerimi de gönülden tebrik ediyorum Suriyeli kardeşlerimle beraber.
Şimdi bu iş kime yarıyor? Yarıyor mu? Yaramıyor mu? Ona bir bakacaksın. Nereye bakacağım biliyor musun? Halk T V'ye bakacaksın. Sözcü T V'ye bakacaksın. Ee, bir de Tele bire bakacaksın. Bu komedi dans üçlüsü bir olaya seviniyorsa, seviniyorsa demek ki o Türkiye'deki Müslümanların ve devletin yararına bir şey değildir yani. Onlar seviniyorsa bu üç komedi dans üçlüsü ve içindekiler, demek ki burada Türkiye'nin aleyhine, Müslümanların aleyhinedir. Bu üç T V kanalında ya da Cumhuriyet Gazetesi, Sözcü Gazetesi, bunu da tak. Bu komedi dans üçlüsünün yanına bunları da ekle. Bunları da ekle. Ve bir de bazı gazeteciler var. Oradan takip edeceksin. Onların adı gazeteci. Adının senin benim gibi Müslüman ismi olduğuna aldanma. Onun adı Fatih'tir, efendim Cüneyt'tir, Veli'dir, İbrahim'dir de onlar e, kiralık kalemler. yirmi sekiz Şubat'tan tanırız biz bu herifleri. Bunlar seviniyorsa, bu komedi dans üçlüsüyle beraber seviniyorlarsa o zaman demek ki Türkiye ve Müslümanların aleyhinedir. Bunlar üzülüyorsa, bunlar tenkit ediyorsa olan olayı, desteklemiyorlarsa, karşısındalarsa bilin ki o iş Türkiye'nin de Müslümanların da lehinedir, menfaatinedir. Şimdi üç gündür seyrediyorum ben bu komedi dans üçlüsü televizyonlarını. Bakıyorum. Şimdi televizyonum yok benim ama internetten, zaten sosyal medyadan görüyoruz her şeyi de. Hepsi bu iş İsrail'in işi diyor. Bu iş diyor Amerika'nın işi diyor. Bu iş diyor Rusya'nın işi diyor. Müslümanlar seviniyor. Bunlar iftira atıyor. Bölgedeki P K K'lılar yalan görüntüler ve malum FETÖ'cüler yalan haberler saçıyor. Ama devlet çıkıyor diyor ki kontrol altında, imarını da biz yapacağız diyor. Bırakın bu lafları artık ya. Suriye'de büyük bir zafer kazanıldı. Evet, orada karışık örgütler de var. Kimdir kim değildir bölge biliyor onu. Yani ben bilemem onu. Kim iyidir kim kötüdür. Ama benim bildiğim orada muhatabımız bizim devlet olarak eğitiminde, kıyafetinde, teçhizatında, lojistiğindeki muhatabımız e, Suriye Milli Ordusu ismiyle, yani bir önceki ismiyle Özgür Suriye Ordusu. Şimdiki yeni adı Suriye Milli Ordusu. Yeni bayrak yaptılar. Türkiye'nin desteğiyle oldu bunlar. İlk muhatabımız bunlar. Zaferin de ana aktörü bunlardır. Evet, orada başka örgütler de var, başka teşkilatlar da var. Orada çok örgüt var. Hayra vesile olan herkesi tebrik ederim ya. Bir zafere, bir küfrün, bir kafirin devrilmesine kim etki ettiyse tebrik ederim ben. İtikadını sonra sorgularım. O sonraki iş. Ama benim olarak devletimin ve oradaki ilk muhatabımız Özgür Suriye Ordusu'nun, yani Suriye Milli Ordusu'nun başarısıdır. Gönülden tebrik ediyorum. Yani bunun da iyi miydi kötü mü olduğunu bu dediğim adamları seyretsinler. İmam-ı Şafii'nin taktiğiyle oklar nereden geliyor? İmam-ı Şafii diyor ki fitne zamanında okların geldiği yöne bakın. Nereye gittiğine. Kimden geliyor, nereye gidiyor? Düşünebiliyor musunuz? Ülkeniz zafer kazanıyor.
Bizim ordumuz da orada bu arada biliyorsun. Ordumuz da var orada. Askerimiz, polisimiz de var. İstihbaratımız zaten orada. Bu adamlar kahroluyor, sevinemiyor ya. Suriyeliler diyor, teşekkür ediyoruz Türkiye'ye. Sadece bu zaferimizi Türkiye ile paylaşıyoruz diyor. Bunlar sevinemiyorlar ya. Bunlar nasıl bir lanetli kavim gibiler ha. Lanetli kavim gibiler ya. Görünebiliyor musun? E şimdi ben buna sevinmeyeceğim. Böyle bir meseleye. Şimdi inşallah Türkiye orada büyük bir imar çalışmasıyla da inanıyorum. Ki zaten belli bölgelerinde biz varız orada. T L Türk lirası geçiyor. Elektriği buradan gidiyor bazı yerlerin. Bir sürü devletimiz inisiyatif alıyor. E, devletimiz kaybettiği geçmişte o şöyle böyle ihanetle bununla şunla neyse bir şekilde kaybettiği yerlere tekrar e, Müslüman Türk'ün bayrağını oraya Halep Kalesi'ne astırmış mı? Ben ona bakarım. Bir şey söyleyeyim mi? Oraya bayrak asılmasından rahatsız oldular biliyor musun? Ne işi varmış Türk bayrağının Halep Kalesi'nde? Çünkü bunların tarihi ve milliyetçiliği yedi yüz kırk sekiz bin kilometre karede. yüz yıl önce Halep'in bir Türk toprağı olduğundan haberleri yok. Ya da istemiyorlar, anladın mı? Halep bir Türk toprağıdır. Çünkü biz beş yüz yıl, yüz yıl önce beş yüz yıl bir vilayetle, valiyle idare ettik Halep'i, Şam'ı, Suriye bölü Suriye değildi orası, Halep vilayetiydi. Elhamdülillah. Ben çok takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Tabii ki dikkat etmek lazım. E, şimdi fitne, yalan haberler çok. Bunlara dikkat etmek lazım. İkincisi bölgeye çok tabii ki dikkat etmek lazım. Orada şimdi İsrail'in oyunu. Ya oraya İsrail diyor saldırıyor. Tabii saldıracak. Zaten bunun için yaptı Türkiye bunu. Savaşı bizden uzağa iktirdi devlet aklı. Uzağa iktirdi. Şimdi oraya İsrail bombalayacak. Türkiye'de ha burayı bombalıyor, ben bunları korumam lazım diyor. Hava savunmalarımızı oraya sokacak. Oraya sokacak. Efendim Rusya ile anlaşmalı olmuş. Ya olmuşsa olmuş, olmuş ya. Devletler arası anlaşma olmuş ya. E sen anlaştın İngiltere ile, adaları verdin ya.
Biz de al.
En azından biz biriyle anlaşmışız, toprak kurtarıyoruz yani. Yani e, olaya iyi bakmak lazım. O bölgede Müslümanlar dikkatli olsunlar. İşte cezaevi biliyorsun yakalandı. Cezaevini gördün değil mi? Hala içimizde Özgür Özel gibi Merdan mı Merdani ne? Berdan, Berdan, Mar, Kanardağ mı?
Yanar, yanar, Yanardağ.
Canardağ mı? Ne o? Yanardağ mı? Merdane ne ismi ne onun?
Merdan Yanardağ.
He. Bunlar, bu tipler, Özgür Özel gibiler hala diyor Esad'la görüşülmesi lazım diyor. Herif Rusya'ya kaçmış, haberi yok ha. Hala diyor Esad'la. Esad kim biliyorsun? Sadyen hapishanesi boşaltıldı. Gözyaşlarıyla dinledim. Arapça konuşuyorlar ya, çatpat anlıyoruz. Altyazılar da var tabii ki. Ve Google'da çeviri de var. Takıldığın yere de bakarsın. Müslümanlara söylüyorum yani. Kadınlar diyor ki, çıkan kadınlar. Bir baktım ki ben hapishanede kadınların yanında üçer beşer yaşında çocuklar var. Gördünüz mü onları? Üçer beşer. Ya dedim ki hapishanede ne işi var bu çocukların? Sonradan kimmiş onlar biliyor musunuz? Tecavüz edilen kadınların tecavüz mahsulü çocukları. Esed'in zalim kafir askerlerinin e, doğurmuş çocuk.
Orada bakmış kadın şunu söyledi. Dedi ki biz nasıl eve gideceğiz bu, bu çocuklarla babalarımızın evine dedi. Ağladım ben hüngür hüngür. Başka bir kadını, ablamızı seyrettim orada. Diyor ki hatırasını anlatıyor. Akşam on ikiye kadar işkence, akşam on ikiden sonra da tecavüz vardı. Bir genç kız diyor tecavüze uğradı, hamile kaldı, çocuğu doğdu, çocuğu doğar doğmaz kurşunla öldürdüler diyor. Ve o kız diyor delirdi. Aklını kaybetmiş o kız. Erkeklerin başına gelenleri görüyorsunuz. Ve bu adam için diyorlar ki bununla görüşülseydi. Ee, devlet dedi. Hadi gel görüşelim dedi. Görüşmeyince o zaman ben geliyorum dedi. Türkiye <laughs> devleti de oraya girdi. Bayrağı Halep Kalesi'ne çekti. Gurur duyuyorum. Gurur duyuyorum askerimizle, polisimizle. O bölgede tanıdıklarım var benim. Görevlisi, yaşayanı, resmisi, sivili. İrtibattayım. Gurur duyuyorum. Allah başta askerimizi, polisimizi, istihbaratımızı ve bu fetihte, bu cihatta mücadele eden bütün mücahitleri Allah muhafaza eylesin, galip eylesin.
Amin.
Bir de lafa bak, cihatçı teröristler diye manşet atıyor Cumhuriyet. Cumhuriyet midir, çamuriyet midir? Cihatçı
Terörist.
terörist diyor. Ben sana bir ayet okuyayım hocam. Sen daha iyi bilirsin. Sen hafız adamsın. وَجَاهِدُوا فِي اللّٰهِ حَقَّ cihadihi. Cihat kelimesi Kur'an'da geçer. Bu cihat ayetlerinden sadece bir tanesidir. وَجَاهِدُوا فِي اللّٰهِ. Allah yolunda cihad edin. Ama nasıl? Hakka cihadihi. Hakkıyla cihad edin. Sen bu cihada terörizmi bağlıyorsun, öyle mi? Sonra ben size kafir deyince, ben size İslam düşmanı deyince, ben size Siyonist uşağı deyince bana hakaret ediyorsunuz ha. Ulan o hakaretlerin hepsi sizin ağzınızdan girsin. Size az bile söylüyorum ben. Durun, daha yeni başlıyoruz. Bu programlarımız devam ettikçe durun da. Ben, ben sizle konuşacağım şeyleri biliyorum. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. on üç yıldır misafir ettik. Muhabbetle misafir ettik. İçimizde birkaç tane zımbırtına bak- bakma sen. Biz ırkçı, faşist bir millet değiliz. Biz milliyetçi, Türklüğümüzle gurur duyan, Kürtlüğün, Kürtlerle de, Kürtlüğümüzle de gurur duyan, bütün Müslümanlığımızla gurur duyan bir milletiz. Biz, biz onlara gönül açtık. Zulümden kaçmışlar. İşte hapishanedeki zulümler belli. Şimdi isteyenler dönüyor. Bu konuda dirayet gösteren, şimdi merdi vur hakkını yeme demişler. Bir de marifet iltifat, iltifata tabidir demişler. Atasözüdür bu. Bu, bu konuda dirayet gösteren Cumhurbaşkanımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Ümmeti Muhammed'i muhafaza etti. Eğer o bunlar oraya gönderilseydi hepsi bugün gördüğümüz görüntüler karşılığında öldürülecekti. Ama bak biz Türkiye olarak sahip çıktık. Çoğunu kurtardık. Allah katında bu bize kâr olarak yeter. O yüzden Cumhurbaşkanımızı gönülden tebrik ediyorum. Başka bir siyasi aksiyon söyleyeyim. Politik aksiyon. Birçoğuna Devlet uygun olanlara vatandaşlık dağıttı. Herkes oturdu kalktı. Ben çok mutlu oluyordum. Herkes oturdu kalktı. Nasıl bir politikaymış bu şimdi anladınız mı? Şimdi bak oluk oluk memleketlerine geri dönüyorlar. Şam'a, Halep'e hepsi. Ya orası vatandır ya. Orası dedelerinin mezarlarının olduğu, hatıralarının olduğu yerler. Bırakırlar mı? Bak yıkık evlere gidiyor insanlar. Yeter ki diyor toprağıma gideyim. Yerleri öpüyorlar. Şimdi buradan oraya bize Lozan'da dayatılan, mecbur bırakılan sınırın öte tarafına milyonlarca Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gidiyor. Milyonlarca. Ne kadar bir siyaset aklıymış bu, gördüm. Devlet aklı derler ya buna. Şimdi orada bir sürü Türkiye Cumhuriyeti vatandaşımız olacak. Tıpkı Adana'daki gibi, Ankara'daki gibi. Yarın öbür gün orada bir nizam sağlanırken belki de diyecekler ki ya biz yeni nizamla Türkiye'ye dahil olalım. Bir eyalet yapalım burayı. Bizi Türkiye korusun. Çünkü bu bölgede en güçlü devlet biziz. Allah'ın izniyle. Ki hadis-i şeriflerde de bu savaşın galibi biziz. O ayrı bir bahis. Belki diyecekler ki biz Türkiye'ye katılalım ya. Al sana misak-ı milli. Birilerinin masada peşkeş çektiği misak-ı milliyi belki de bugün geri aldık. O yüzden ben e, bu politikayı da kurgulayanları ve bütün Suriyeli kardeşlerimi tekrar tebrik ediyorum. Onlar bizim gitseler de gidenler de hala kardeşimiz. Şimdi bol bol gideceğiz. Ben artık şey planı yapıyorum. Halep'te konferans vermek, vaaz vermek ne zaman gideriz diye. Artık oralara da gideceğiz inşallah. Allah hepsine yardım etsin.
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan katil veya süper teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.